Sevgili dostlar merhaba. Bu videodan bir önceki videoyu izleyenler yazmışlar nerede bu daire, nedir ne değildir diye. Olay şu, bu daireler gerçekten ama gerçekten yatırımcı için süper fırsat daireler. Daireyi bir önceki videoda izleyerek görebilirsiniz. Gördüğünüz gibi birinci sınıf işçilik var. Hep marka değeri yüksek malzemeler kullanılmış. En basitinden ankastre seti, Franke, lavabolar, Vitra, mutfak dolapları, Artek gibi çok kıymetli markaların olduğu bir konsept. Ayrıca burada 2+1, 3+1 ve 4+1 dubleks daireler mevcut. Gerçekten kira getirisiyle, konumuyla, yapısıyla her türlü kazandıracak bir daireden bahsediyorum. Şu şekilde öyle bir konumda ve durumda ki zemin katından bile deniz manzarasına hakimsiniz. Ayrıca 2+1'lerde minimum 40 bin, 3+1'lerde minimum 50-55 bin, 4+1 dublekste 65 ila 70 bin kira getirisi var. Şayet bu daireleri eşyalandırıp kiraya vermek isterseniz eşyalı konsepte 2+1'ler 55-60 bin bandında, 3+1'ler 70 bin bandında, 4+1'ler 80-85 bin bandında eşyalı olarak kiraya verilebilir. İlgili firmada kira garantisini sunuyor zaten. Yani kayıtlı dünya kadar kiracı adayı var. Eğer oradan faydalanmak isterseniz, bir an önce kiracıya dönüştürmek isterseniz burada dairenizin konseptini belirleyeceksiniz. Eşyalı ya da eşyasız şekilde belirleyip firma size her türlü yardımcı olacak. Biz firmanın satış temsilciliğini yürütüyoruz. Daireler Pendik'te. Konum olarak muazzam. Şöyle söyleyeyim. Marmara Üniversitesi Tıp Fakültesi kampüsü 2 dakikalık yürüme mesafesinde. Tabii o kampüsün önündeki metroda ister istemez aynı mesafede. Pendik Millet Bahçesi Önünde Sabiha Gökçen Havaalanı 10 dakikalık mesafede arabayla ve trafiğin hani yoğun olduğu bir süreçten bahsediyorum. Yani normal şartlarda 2-3 dakikada arabayla Sabiha Gökçen'e ulaşırsınız. Muazzam deniz manzarası var. Önünün kapanma şansı yok. 3 bloklu bir site. A, B ve C bloklu. Ben projeye bayıldım. Çok beğendim. Bizzat yerinde tüm oda konseptlerini, tüm daire yapısını hepsini inceledim. Sitenin içerisinde bir tane kurumsal market var. Ayrıca sosyal imkanlar, fitness salonu, spor salonu, efendim diğer sosyal alanlar, yüzme havuzu, özel güvenlikli, gerçekten her şey düşünülmüş tüketici için. Dolayısıyla böyle bir sitede yaşamak da isteyebilirsiniz. Alıp kiraya da vermek isteyebilirsiniz ve şunu da söyleyeyim, gerçekten çok kazandıracak bir yapıda. Çünkü inanılmaz prim yapmaya devam ediyor bölge ve bu site. İlgili arkadaşlarla her şeyi ama her şeyi konuştuk. Gerçekten yatırım yapmak isteyenler için muazzam bir proje. Daha fazla detay almak isteyen, şimdi fiyat soracaksınız. Fiyatları şöyle söyleyeyim. Yani kata, cepheye, daireye, 2+1'e, 3+1'e, 4+1'e göre fiyatlar değiştiği için ortada sabit bir fiyat yok. Yani tabii ister istemez zemin katla ara katlar farklı olacaktır. İşte cepheler ona keza değişkenlik gösterecektir. Bunun için de önümüzde ciddi bir şey var. Fiyat tablosu var. Bu fiyat tablosunda da şöyle toplam 90 daireden bahsediyoruz. Yani bu 90 dairenin katı cephesine göre hepsinde fiyat şeyi var, değişkenliği var. Ama arada çok büyük uçurumlar yok. Onu söyleyeyim. Bir de firmanın kendisine özel Garanti Bankası'yla anlaşmaya varmış olduğu 1.99 kredi oranı var. Bu kredilerde maksimum 4-4,5 milyona kadar çekebiliyorsunuz. Dolayısıyla oradaki tercihi siz nasıl yaparsanız ona göre ilerleyeceğiz. Daha fazla detay için bana yorumlardan mesaj atabilirsiniz. Veya Belirteceğim telefon numarasından WhatsApp'tan yazabilirsiniz. Projeyle alakalı tüm görselleri ve diğer detayları ilgilenen arkadaşlarla paylaşabilirim. Kesinlikle değerlendirilmesi gereken bir proje olduğunu söyleyebilirim. Alan kesinlikle kazanacak, bunun garantisini veririm. İlginiz alakanız için şimdiden teşekkür ediyorum. Tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın, iyi akşamlar, iyi günler.